Herkese iyi akşamlar. Galatasaray şampiyonluk yolunda e, son birkaç adımı. E, bu akşam da İstanbulspor deplasmanı vardı. Deplasman diyoruz aslında. Daha Galatasaray taraftarı daha çoktu. <laughs> E, şampiyonluk yakın. Artık Galatasaray şampiyon böyle neyi böyle hani söylemeye başladığı gibi. E, yanlış bilmiyorsam e, puan hesabını tam yapmadım, şey yapmadım. E, yanlış bilmiyorsam e, haftaya Sivas maçından galibiyet, hatta beraberlik bile yetiyor olabilir. Eğer gelirse sanırım direkt şampiyon oluruz diye biliyorum. Çünkü Fener maçı kalıyor. Hani Fenerbahçe'nin yendiğini varsayarsak. O daha oynamadı. Beşiktaş zaten bu hafta direkt üç puan alıyor. E, Fener'le Beşiktaş arasında hani Fener'in Trabzon'u yendiğini varsayarak, hani arada beş puan olduğunu varsayarak yapıyorum bu şeyi. E, Galatasaray eğer haftaya kazanırsa veya beraberlik, emin değilim. Tabii bundan tabii ki o şeyini yapmadım. E, çünkü birkaç oynanmayan hani direkt hükmen galibiyet olarak gelecek şeyler de var. E, onlardan kaç puan gelecek takımlara onları tam bilmiyorum. E, ama işte yani şampiyonluk çok yakın. Bir maç kaldı sanırım. E, benim düşüncem kesinlikle Fener maçını bunu bırakmamak. Hatta bazı taraftarların şey yaptığını düşünüyorum. Hani bu maçı falan böyle verelim, Fener maçına kalsın. Hani Fener'i orada yenip şampiyonluğu öyle alalım falan diyorlar da. Abi yeneceğimiz ne var? Böyle bir şey olur mu? Hiç öyle bir riske gerek yok. Çok saçma olur. Ee, hani nereden biliyoruz yeneceğimizi? Hani ben, oyun olarak belki üstünümüz ama bugün yoktuk mesela. Bugün oyun olarak çok bir şey yoktu da bunu biraz maça veririm daha çok. Hani oyunculara vermiyorum çünkü ligin sonu gelmiş. Ee, final maçına gerçekten bunu bırakmamak lazım. O derbiye, finali derbiye bırakmamak lazım. Her an her şey olabilir. Bir hakem hatası olur, bir oyuncu hatası olur, bir kırmızı kart olur. Ama bugün Zaniolo girdi, altı dakika sonra kırmızı gördü. Ve çok gereksiz bir kırmızı karttı. Ee, Zaniolo'da böyle bir şey var. Hani önceki maçlarda sanırım bir videoda söylemiştim. Ee, biraz fazla faul yapıyor diye. Gereksiz de bazen yapıyor. Bu maçta işte çok hani tam faali yaptım ona bir şey demiyoruz da çok gereksiz bir hareket. Niye ayağını kaldırıyorsun? Yani rakibi sakatlama hareket. Ve sinirlendi de bayağı çıkarken. Hani orada şeyi falan tekmeledi. Ee, ama olsun. Galatasaray yine bu haftayı on kişiyle on kişiyle e, atlatmayı başardı. İkinci yarısı. Ee, ilk yarı şimdi maçtan bahsedecek olursak ilk yarı şöyle bir şey vardı. Ee, hani iki takım da çok oy, oyuna böyle adapte olamadılar. Hani oyun bir türlü ısınamadılar. Çünkü sürekli bir oyun duruyor. Bir hakem, ne bileyim sakatlık, bir pozisyon itiraz, bir faul, bir şey oluyor. Top dışarı çıkıyor. Sürekli bir ritim tutma problem vardı. Galatasaray e, Şey, e, yine oyun önde bir baskı vardı. İstanbulspor e, bazı yeri geldi bazen uzun çıktı. Bazen de pasla çıktılar. E, iyi. Bazen iyi çıktılar. Bazen hani Galatasaray top kaptılar ve etkili oldu. E, ilk yarı adına mesela söyleyebileceklerim başka ne var? E, oyun kurarken biraz sıkıntı vardı. Hani daha çok şeyde e, atağın sonunu getirmedi mesela. E, son şut veya son pasta biraz daha etkili olabilir. O ceza sahası içini iyi kapatıyorlardı. O ortalarda, o çoğu ceza sahası içi paslarında o asist bölgesinde iyi bir pas çıkarabilirdik. E, onun dışında Oliveira biraz öne çıktı. Hani şut bakımından. E, çokça şutladı kaleye. Hatta bir tane pozisyona gol sandım. Gol diye yükseldim ama gol değilmiş. E, golü zorladı baya. Ama ikinci yarı çıkardı Okan Hoca. Ben onu şey e, çıkarmasının nedeni orta sahaya pek gerekli yardımı yaptığını düşünmüyordum. Hani pas oyununa, oyun kurulumuna katılmasında bir şey yok ama e, onda bir sıkıntısı yok da. E, sıkıntı daha çok şey Torreira'yı sadece yalnız bırakıyor. Yani Torreira çok yardım edemiyor. Torreira tek başına taşıyor. O, o ayrı bir şey gerçi. Torreira tek başına sırtlıyor orta sahaya ama e, ikinci yarı bence ona yardım etsin diye Mitsu'yu aldı. Zaten ikinci yarı tempo çok düşüktü. E, ve bence Galatasaray bunu yaptı. Galatasaray tempoyu çok düşük tuttu. Hani Galatasaray kırmızı yedi. Ona rağmen bir İstanbul'dan bir reaksiyon çok gelmedi. E, onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Hmm. Oyuncu performanslarından gideyim biraz da. Ee, mesela Muslera bugün ürkekti biraz. Yani bu çok pozisyonda direkt dışarı vurdu. Ee, sol ayağıyla vurabileceği bir pozisyona, hani uzaklaştırabileceği, ileri vurabileceği pozisyona risk almadı ilk yarıda. İkinci yarıda da direkt ileri vurdu. Taca gitti. Ee, şaşırmıyorum. Hani normalde. Normalde Muslera klasında bir adam, yani o tecrübedeki o adam öyle bir kaleciden hani daha temkin, daha şey e, temiz, nasıl desem, daha sakin kalması beklenirdi ama onda son haftalarda yaşadığı şeyler e, böyle bir şeyi mecbur bırakmış olabilir. Onun dışında Nelson ikinci golün yani hazırlanışını, yani golü engelleyip hatta pozisyonu engelleyip atak başlattı. E, geçiş bitirip geçiş başlattı. Müthiş bir hareket yaptı. <laughs> Ee, onun dışında Abdülkerim iyiydi. Bence e, şey karşısında, Eze karşısında e, zorlandığı gösterdi Eze çünkü e, fiziksel olarak güçlü, e, inatçı da bir futbolcu. E, ve Abdülkerim hani tam onun aradığı tarz, tarzda biraz. Çünkü biraz daha hantal, ağır. Hani geçtim mi gidebileceğin oyuncu ama Abdülkerim bence maç onu e, İyi idare etti, iyi savundu. E, onun dışında Kazımcan ben geçen hafta gibi e, bu maçta da çok beğendim. E, Dubois defansif anlamda çok şey yapmadı. E, bir sıkıntı problem yaşatmadı da hücum anlamında çok beğenmedim. Hani biraz etkili olmadı ama, ama o da hani maç ritmi yok. Kaç zamandır oynamıyor. E, o yüzden ona da çok bir şey diyemiyorum. E, onun dışında Torreira yine bu maçın bence yıldızı. Kesinlikle orta sahada ya, mücadeleyi bırakmıyor. Her türlü şey yapıyor. Hani Felipe Melo'dan sonra, Felipe Melo'dan sonra gördüğüm en iyi altı numara performanslarından biriydi Galatasaray adına. Ee, onun dışında Oliveira'dan bahsettik zaten. Ee, oyunun böyle yönünü çevirmede şeyde e, onun hiç gayet gözünüz kapalı güvenebileceğiniz bir adam. Ama e, bazen de böyle ilk yarıda olduğu gibi bazen de böyle oyun kurarken gereksiz böyle saçma pas hataları da yapabiliyor. Hani klasına yakışmayan. Ee, onun dışında Mertens ben ilk yarı en beğendiğim isimlerden biriydi. Geçen hafta da beğenmiştim. Hani spor yorumcuları çok beğenmiyor olsa da hani oyun içinde böyle topla çok e, gözükmese de oyunun dışında, yani topsuz oyunun dışında ben gayet iyi inisiyatif aldığını, e, o baskıya kesinlikle çok rahat bir şekilde e, yaşından hiç beklenmedik bir şekilde o baskıya katıldığını düşünüyorum. Onun dışında e, e, pas opsiyonu olmak o pas opsiyonu olmaya çalışıyor. Özellikle ben Başakşehir maçında ilk yarıda onu çok çok gördüm. Geriye gelip hep pas opsiyonu oluyordu. Oyun kurulumuna katılıyordu. E, o yandan iyiydi. E, onun dışında başka ne söyleyebilirim? Kerem bu maç hani son haftalarda biraz düşük bir performansı var. Hani Icardi ile pek anlaşamıyorlardı. En sonunda ikinci golde Icardi'ye çok güzel bir asist yaptı. En sonunda anlaşabildiler. Ee, ama onda sadece şey Icardi'nin de şey sadece Kerem'in de bir suçu olduğunu düşünmüyorum. Biraz Icardi'nin de formsuzluğu var. Hani iki, iki gol attı, bu maçı aldı. Hani geçen hafta da attı ama biraz şey var. Fiziksel olarak o tam hazır değil. Hani Trabzonspor maçında bıraktığımız Icardi nerede? Bu buradaki Icardi nerede? Arada gerçekten büyük bir fark var bence. Ee, Rashica yine günün çalışkan isimlerinden biriydi. Ee, onu beğendim. Bir de direkten dönen şutu vardı. Ee, oyuncu değişikliklerine falan gelecek olursak e, kimi aldık ilk? Mitsu'yu aldık. Hani orta sahaya biraz güç katsın diye. Onun dışında Zaniolo'yu almıştık. Hani biraz hareket getirsin. E, Rashica'yı şeyi çıkardık. Biraz hareket getirsin. Hem onu da ısındırmış olalım diye Zaniolo'yu aldık ama sağ olsun altı dakikada <laughs> kırmızı gördü. E, Zaniolo'da çok kalacak gibi bir hava görmüyorum. Hani Sanki sadece direkt böyle alalım on yediye, sanki seneye böyle bir yirmi beşe gibi hemen o sezon sonu okutalım gibi bir hava var. Yani sadece kar transferi gibi. Hani ben belki seneye kalır, senenin diye bir sonraki senenin sonunda satılır gibi düşünüyordum da sanki bu maç böyle gördüklerim onu böyle gitmeye daha çok itiyormuş gibi. Ta oyuncu değil, hani teknik ekibi, e, yönetimi sanki onu göndermeye biraz daha itiyormuş gibi tabii geliyor bana. Öyle bir sonuç olabilir. Onun dışında on kişi kaldıktan sonra Galatasaray hani Kaan Ayhan'ı aldı. Ee, hem defansif yönü hem biraz daha uzun boylu. Sadece Torreira ve Misio e, biraz kısa boylu. Kaan'ı aldı, biraz daha uzun boylu. Hani hava toplarında biraz daha hakimiyet olsun ve defansif anlamda biraz daha yardım etsin diye Kaan'ı aldık. Onun dışında diğer Barış Alper de tam hani kontra kovalasın. Biraz daha hani plan temel olarak böyleydi ama çok da öyle olmadı. Çünkü İstanbulspor'da pek gelmeye yanaşmadı. Ee, maçta hani İstanbul zaten etkili olabilecek yolları neydi? Hani iki tane oyuncusu vardı. Biri Eze'ydi, diğeri de sol kanat Etemi'ydi. Ee, uzun toplarda Eze'yi besleyebilirlerdi. Onu da engellemek için Galatasaray, e, Okan Hoca iyi bir şey yapmış. Ne yap-, Tor, mesela Nelson'la Abdülkerim'le eşleştiğinde Eze, e, bu iki oyuncunun yanına Torreira geliyordu. Ve e, o hava topu mücadelesinde e, boşta kalan topları Torreira topluyordu. Bunu gördüm. Bu güzel bir hamleydi. Yani rakibin iyice o etkili olma şeyini kırdı Galatasaray. Ee, çok zevkli bir maç olmadı. Öyle bir taktik olarak şey de bir maç değildi. Ama söyleyebileceğim zaten aslında şu, şu anda hani şu haftaya gelmişiz. İki hafta kalmış şurada maç ligin bitimine. Ee, hani şampiyonluk geldi geliyor artık, buradan sonra artık oyunun çok da bir önemi kalmıyor. Hani artık önemli olan maçları kazanmak ve Galatasaray kazanmaya da devam ediyor. İnşallah sene, sene diyorum. İnşallah haftaya da kazanacak, Sivas'ı da yenecek ve şampiyonluk gelecek inşallah. Fener maçına kalmamalı, kalmasın. Ee, Allah muhafaza bir şeyler olur. Bir sezonun ekmeği gitmesin. Ee, bugünlük benden bu kadar. Hep hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.